Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün beni 8000 kupa yapacağız. Yanımda Ronaldinho var. Bu benim arkadaşım. Bu Ronaldinho bu. Bu benim YouTuber arkadaşım. YouTuber bu da. İsmi oyuncu. Bana 5 abone olur musunuz? 8000 kupa yapacağız. Onu da kaç yapacağımızı bilmiyorum vallahi. Onu da onun videosunda söyleriz. Gel buraya la. Oğlum kaçma kaçma. Kaçma. Biz Edgar'cı buralarız. Valla ağlatır mıyız? Anasını bile. Çok iyi. Bakın buraya kadar
Back on the grind.
8000 dedi mi? Evet, benim 8000. Evet, buraya. Arkadaşlar bunu mu açayım, 160 mı açayım, 440'ı mı açayım? Yorumlarda yazın. Ne yazın oğlum? Hello my Hasan Hüseyin. Ben dün Kenji'yi çıkardım.
Whatever.
Bana ne oğlum? Bakayım lan. Bu harbiden aç. Kınık ben oldum, video çekeceğim. Geleceğim baba. Oğlum B M D nasıl? İki tane. Bir dakika arkadaşlar.
Can't believe I have to do this.
Oğlum 8000 yapalım beni.
I could do this if I wanted to.
Bu da benim bu da video çekecek. Bu da YouTuber. Videonun sonunda bunun kanalımın ismini bunun kanalının ismini söyleyeceğim. Kanalının ismini söyleyeceğim. Kınık ben deli edeceğim. Sen beni yapacağız. Kınık beni deli edeceksin. Sen beni yapacağız. Beni yapacağız.
Bir dakika. Dur ya, şuna söyleyeyim size. Ananı satayım. Çok iyi ya. Kibrit çöpü. Arkadaşlar ya gel oğlum buraya ya. Sen bir kaydı aç. Sen de kaydı aç.
I could do this if I wanted to.
Hazırlayayım ben. Arkadaşlar bana abone olun. 5 abone ya. 5 abone çok değil. Ben videoyu durdurayım. Bununla konuşayım bir ben. Sonunda başlattı yani. Konuştuk konuştuk, anlaştık. Anlaştık, tamam mı? Anlaştık. Bir de beni 8000 kupa yapacağız. Şimdi onun videosunda onu 1300 yapacaktık. 1300. Onu 1300 yapacağız. Beni 8000 yapacağız. Onun videosunda ben onu 1300 yapacağım. Yani birlikte savaşacağız ya, anlıyor musunuz? O da beni evet.
Boring.
Onun videosunda 1300 yapacağız ya. Bir de onun videosunda söz vermiştim ona. Dün seni 1300 kupa yapacağız diye. <clears throat> Yapacağım da ilk önce benim videomu çekmem lazım yani. Şimdi anladın mı anladın mı kardeş? Ronaldinho'ya söylüyorum. Ananı.
Don't touch the star.
Hayır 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 please. No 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 no. Okay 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 tamam. Anlamıyorsun demek ki laftan.
Don't look at
Burada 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 burada. Ay bu Colette bana aşık. Colette bir de bana aşık ha. Yani Mortis Edgar'a aşık ya.
Don't be
Oğlum nasıl bir ya bir şey? Hiper şarjı mı basayım ya? Yok basmayacağım. Hiper şarjı bastım. Gitti vallahi ya. Ultim daha hızlı doluyor.
Great, now everyone hates me.
Ne?
Selamun aleyküm. Ne oldu? Tamam ya. Bak bir de beni 1300 yapacağız. Bir de Edgar'ı <laughs> 1000 kupa yapacağız. Arkadaşlar. Kimi 1000 kupa? Arkadaşlar Shelly 1000 kupa yapma videosu gelsin mi?
Boring.
Onun için 5 beğeni atın. Shelly 1000 kupa
Back on the grind.
1000 kupa yapma videosu gelsin mi? O oyunda olmadığı zaman ben o videoyu çekerim ya da akşam çekerim. Akşam yani çekerim o videoyu. Sonra ona yardım ederim. Beyin bedava. Kuş oldum uçtum gökyüzüne.
So awesome.
Kaç kaç, bak oradan seni öldürecekler. Çınar Baba Piro. Seni öldürecek, öldürecek, öldürecek. Kaç. Yok öldürmedi. Evet. Selamun aleyküm.
YOLO, woo.
<laughs> Tamam. Ronaldinho tamam. Gitme gitme. Hayır hayır. Hayır, hayır. Nasıl? Tam bir saniye kala öldü ya. Bir de o da video çıkartacak ya adam. Ona ben video fikri buldum ha. Onu da
YOLO, woo.
neyse. Kuş olmamıştım gökyüzüne. Allahu Ekber.
Alone.
Kaç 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 kaç. Ya abi ya. Sprout beni öldürdü. Öldük öldük.
You can't make me. That's what you get.
Ya kafadan seçtim. Ne söylüyor bu çocuk ya?
Kınık kaydı durdurdum. Niye? Niye? Kınık kaydı durdurdum. Yanlışlıkla öldüm. Tamam, başlayalım. Gece gölgenin basılır bir dön kaderin basınıyor. Seni düşlerin anlayacak da dön kademin basına yar. Aldı dünya çantasını bıraktı bize. Bıraktı bize çantasını, dönüp bakmaz arkasına. Sabah gecesi görmeme. Arkadaşlar ya bu Nani ne ya? Nani çok güçlü. Bak bir adamı vuruyor, iki vuruşta adamı öldürüyor direkt ama. Değil mi? Arkadaşlar şey sevenler neydi ismi? He, Nani sevenler yoruma. Arkadaşlar yani bunun kanalının ismi ya Ronaldinho'nun kanalının ismini göreceksiniz zaten. Videoya attığımda iki kanal çıkacak. Biri onun, biri benim yani. Allah Allah! Ciddi misin oğlum? Tekrar tekrar. Başla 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 başla. Başla başla. Basla. Yazamadım. Basla. Oğlum ya. Çok heyecanlıyım lan. İlk defa bir YouTuber'la oyun oynuyorum ha. Neyse iki tane Nani var lan? Oha.
Özür dilerim. Kır. Orada Jackie. O için adam olacaksın. O için Chris, Chris, Chris. Chris. Şimdi bunun ultisi çok. Hadi, hadi. Kelimi çaldı. Mr. Bag was to play. Oha lan kaç kişi aldım lan? Aha Chester ve Jackie orada. İyi oynadık ha. Beni 8000 yaptığında şimdi onun videosuna geçeceğim. Lan başladık. Amına koyayım ben. Başladık, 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 başladık. Nasıl oğlum? Nasıl lan benim? Benim taktığım hangisi? Bir dakika. Korktum oğlum. Uy! Oğlum ya. Jesse, Jesse. Şimdi bir tane ulti. Ölmeyeceğim, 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 ölmeyeceğim. Son anda kaçtım. Son anda, son anda. Son anda yani. Orada dişimi sıktım. Merhaba. Ya bak.
Let's go have a look-see.
O için büyüyeceğim. O için. Amına koy. Neyse ya.
Be careful.
Birazcık garip bir bir de bu. Dur lan. Dur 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 dur. Dur pam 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 pam. Pam aldım. Pam aldım çünkü o iyileştiriyor gücüyle. Neyse.
Ne satayım? Tamam. İki şarjım var lan hala. Bu şarj. Oğlum annemin şarjı da yavaş dolduruyormuş ya. Benim şarjım bozuk. Bana bir tane şarj alsın annem. Anneme söyleyeyim bir. Mına kodumun Miko'su gel buraya. Bot. Dur neyse ben de şey yüküyorum. Arkadaşlar bu kanalda küfür yoktur. Arkadaşlar Mini Giraffe videomu izlemediyseniz gidip açıklamalardan izleyebilirsiniz. Ya bak ben bu Miko'nun anasını. Çık lan. Çıkar beni. Çıkar beni karşıma. Öldüm ya. Eksi yememem lazım oğlum benim bir de ya. Bir de benim eksi yememem lazım ya. Ya neydi karakterin? Ya nerede bu?
Bless your heart.
Bangara, Jaspi, Musto, Prdi. Arkadaşlar şimdi oyuncunun yani bak arkadaşlar benim videomu izleyeceksiniz ya, sol altta benim kanalımın simgesi var ya, işte orada benim takım arkadaşım Ronaldinho var ya, onun da çıkacak, ona da abone olun açıklamalarda, ona da abone olun, like atıp kanalına abone olun ona arkadaşlar, ona 5 1 abone atın. Bakalım. Oğlum niye böyle sesler çıkarıyorum? Mal mıyım ben? Ultim de olsa ananızı belleyeceğim de. Benim sayemde öldü. El Pro. El Pro diye karakter doğru. El Pro diye El Primo var. El Maymun. El Dede. El Ulti. Yat aşağı. Kaç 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 kaç. Oğlum ya bu Griff karakteri ne ya abi ya. Arkadaşlar şeyin oyunu Shelly'nin oyunu kalkmasını isteyenler yoruma kalkmasını isteyenler yoruma kalkmasını isteyenler 5 yazsın, kalkmamasını isteyenler de 6 yazsın. Kalksın diyenler 5 yazsın, kalkmasın diyenler de 6 yazsın. Hadi bakalım.
Bakalım Shelly mi kazanacak? Yoksa Shelly mi oyundan mı silinecek? Yoksa kalacak mı? Selamun aleyküm. Aleyküm selam baba yolda. Şu an botla ulti kaçıyorum. Ulti kaçıyorum ulti. Lahmacun. Adana kebap lahmacun lahmacun lahmacun. Kazım amca. Oğlum Kazım seni döverim he. Kazım amca.
Another day, another dollar.
Dynamike. Dur. Dynamike. Evet Dynamike. Bir de bunun videosunu yetiştireceğim ya. Oğlum ya. Ha Dynamike.
Who wants some TNT?
Oğlum be kaç kupa kalmış? Zorluğuna bak. Ne yazıyor bu? Kınık bitti. M bitti. Oğlum nerede? Kayıt nerede lan? Tamam. Arkadaşlar siz buraları geçebilirsiniz. Video kapı oldu. Tamam. Şimdi beni 8 8 8 bin yapak. Hani lan yalan atma lan. Aa, aldı. Beni. Ben geri kalacağım lan. O Hakan'ı bugün olursun. Hazır. Ya. Hazır.
I've got a short fuse.
Olmazsın sen kas. Olamazsın. Ne? Olamazsın sen kas.
Neden? Neden öyle diyorsun? Kınık sen tek kas. Öyle olsun.
Fear the Fang.
Kınık bugün 2000 kupa kasmayız. Tamam, yürü git o zaman. Tek kasarım ben de yani. Arkadaşlar, ona troll yapmamı istiyorsanız oyuncu kanal ya ona troll yapmamı istiyorsanız oynamayacağım bile. Ona troll yapacağım. İntikamımı alacağım ben ondan. Neyse arkadaşlar, 8000 kupa bugün, yarına 8000 kupa olur ya inşallah ya. Aksesuar, ay oy oy oğlum şimdi. Tamam, şu an aksesuara bastım. Don. Ya abi nasıl ya? Nasıl ya? Hile adam ya. Arkadaşlar bugün olamayacağız sanırım. Neyse bu maçı atalım. Yarın yaparız 8000 kupa.
I'm a cool cat.
Yapamazsak da 3. bölüme. Lan oğlum nasıl ya? Sikim. Ya sabır. Ben senin videonu izleyeceğim, sen görürsün oğlum ya. Seninle sonra görüşeceğiz beyefendi.